Refik Korkmaz eğitimleri Dallas'ta, Fort Worth'ta. Refik Korkmaz eğitimleri Amerika'da dört bir koldan yayılıyor. Köprüler, yollar. Haydin bre. Dünyaya yayılalım gayrı. Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Amerika'da bulunan arkadaşlarımız Refik Korkmaz eğitimlerini yüz yüze almak isterseniz asistanım Emiş İspir'le iletişime geçiniz. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Fort Worth'tan, Dallas'tan, Texas'tan hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Haydin bre. Dallas, Fort Worth. Selamlar, saygılar. Refik Korkmaz eğitimleri Amerika'da. Amerika'da Refik Korkmaz eğitimlerini yüz yüze almak istiyorsanız asistanım Emiş İspir'i arayınız. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Hepinize selamlar, saygılar. Amerika Dallas'tan hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak Fort Worth'tayız. Tarihi hayvan pazarına geldik. Historical Stockyard. Fort Worth Stockyard. Hey, Stockyard'da ne işin var? Hayvan mı alacaksın? Hayır. Ya ne için buradasın? Gezip görmeye geldik. Hoydun bro. Refik Korkmaz eğitimleri Amerika'da. Hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri Dallas'ta, Fort Worth'te.
Ve tarihi hayvan pazarındayız. Haydenbra. Historical Stockyard. Bakınız. Haydenbra. Arkadaşlar, Amerika'da Refik Korkmaz eğitimlerini almak isterseniz yüz yüze eğitimlerimiz için asistanımla görüşünüz. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Size uygun tarihlerde eğitim verelim. Haydenbra. Amerika'da eğitimlerimiz üç yıl önce yayıldı ve şimdi yayılmaya devam ediyor. Refik Korkmaz eğitimleri. Dallas'tan selamlar, saygılar. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Stockyard Station. Haydenbra. Refik Korkmaz eğitimleri tarihi hayvan pazarında. Dallas'ta Fort Worth'te. Dallas Fort Worth'tan hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitim Amerika'da yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ve sizler Refik Korkmaz eğitimlerine katılmak ve bunu yüz yüze öğrenmek istiyorsanız bulunduğunuz eyalette eğitim programlayalım. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi asistanım Emiş İspir'i arayınız. Hepinize selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri Dallas'ta. Siz de Dallas'ta Refik Korkmaz eğitimlerini almak isterseniz yüz yüze eğitimlerimize bekleriz. Yüz yüze Dallas eğitimleri için asistanım Emiş İspir'i arayınız. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Refik Korkmaz eğitimi. Refik Korkmaz eğitimleri Amerika'da. Refik Korkmaz eğitimlerini Amerika'da yüz yüze almak için asistanım Emiş İspir'i arayınız. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Refik Korkmaz eğitimleri.
How about it right there, Mister Clayton Collins? Hey, all the boys and girls out there, ages eight to twelve that have the yellow wristbands. Come on down, gates either side of the arena down with the bucket sheets. That's all the boys and girls ages eight to twelve. Yellow wristbands. You're it.
We, if you want to see it, we can see if they have it tomorrow night.
La, la, la. Hey, we got a birthday
Refik Korkmaz eğitimleri Dallas'ta.
this evening.
Refik Korkmaz eğitimleri.